Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra birkaç aydır aranızda yoktum. Ee, biz Cunda'ya geldik. Yemekler de gelmeye başladığı için biraz açı bozulmuş olabilir. Ne diyordum? Yarın sabahtan da Midilli'ye gideceğiz. O yüzden ben e, bu hafta sonunu vloglamak istedim. Aynı zamanda da beni Instagram'dan ya da TikTok'tan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki yine bir kamera çekiyorum şu anki bence hem sesimden hem de görüntüden yüzde yüz anlaşılıyordu. Cunda Mo Camp'tayız. Şu anda aslında burası bir kamp alanı gibi böyle bungalov evler var ama biz günübirlik plajına giriş yaptık. Saat aynen dörde on var şu anda saat. Biz bir yemek söyledik, bir şeyler söyledik. Belki bir kere daha geliriz. Sonra zaten akşam geç olmadan eve döneriz. Şu anda da hazır böyle güzel bir açı bulmuşken çekmek istedim. Hem de şu kamerayı biraz keşfetmek istiyorum. Nasıl çekiliyor, ne oluyor, ne bitiyor falan. Mikrofon ayarları zaten biraz önce kontrol ettik. Çok güzel çıkıyor, geliyordu ses. Normalde arkada müzik sesi falan var. Ama şu an onları bastırıyor tabii ki de. Şimdi biz bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da döneriz diye düşünüyorum. Zaten çekiyor olacağım. Şimdi Cunda'nın çarşısına indik annemlerle. Sesim geliyor mu o kadar bilmiyorum ki. Ama böyle dolanmaya çıktık. Esinti de birden durdu. Biz şimdi Ayvalık Kurut Kapısı'na geldik. Zaten şu an bile sıra oldukça kalabalık olmaya başladı. Yani annem şu an en önde bekliyor. Dönüşümünü orada bekliyoruz. Yani bir saat falan en geç bizi alırlar. Benim gözler falan gitti yani, şuraya bakın.
Şu anda saatlerimiz on biri gösteriyor. İndik, kahvaltımızı yaptık. Şu anda arabayı almamıza bir saat olduğu için bir saatte böyle e, merkezi dolaşalım dedik. O yüzden şu anda e, böyle bir e, etrafı dolanıyoruz. Çarşısını dolanıyoruz. İşte merkez dolanıyoruz. Ama otel buraya bir saat uzaklıkta. Çok sıcak bu arada. Gittikçe sıcaklaşmaya başladı. Şimdi otele giriş yaptık. Odaya giriş yaptık. Hemen hazırlandım. Havuza iniş yapacağım. Yani havuza gideceğim. Bugün hiç gitmediğimiz, yani Emir'le benim hiç gitmediğimiz bir yere gideceğiz. Annemler daha önce gitmiş. Yine çok beyaz duruyorum kamerada ve şu an kamera o kadar tehlikeli bir yerde duruyor ki. Şimdi bu güneş kremi bitemedi gitti yani. Bitemedi gitti. Şurada bir sivilce var ama. Şu an pek belli olmuyor şurama. Alnım biraz sivilcelenmiş gibi değil mi sanki? Sadece kapatıcı deyince de ben. Benim acil bir allık sürmem gerek. Okey, güzel bir allık kabul ediyorum ama iki kat sürmen gerekiyor yani.
Burası e, Molivos'tan bir yarım saat uzaklıkta çok güzel bir yer. Böyle yemek yemek için bence zaten çektiğim birkaç yer. E, çok ideal bence. E, çok da sakin. Biz tam zamanında gelmişiz. Saat yedi şu anda. Biz tam zamanında gelmişiz. Çok sakin. Şimdi burada güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Fotoğraflar çekildik ettik. Gün batımı da çok güzel olur burada. Gün batımında da fotoğraflar çekiliriz. Sonra da artık e, şehir merkezine döneriz çok geç olmadan. Orada da bir tatlı bir kahve yer. Oradan otele geçeriz.
Bir de şey. Sesini kısıyor konuşurken.
Öyle harika bir yerde yemekteyiz.
Açıyor be.
Yemeğimizi yedik. Fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Şimdi size gösteriyorum. Ay çekesim geliyor. O kadar güzel ki. Çok uykum var şu anda. Ee, saat çok erken de değil aslında. On buçuk ama yine de çok zor uyandım. Çünkü dün çok yorulmuşuz. Otele geldik. Arabayı bıraktık. Sonra çarşıyı dolandık geldik. Oraları çekmedim. Hiç elim kameraya gitmedi. Zaten bir saat dolaştık. Sonra otele geri döndük. Sonra da zaten hemen bayılmışız. on bire kadar odayı boşaltmamız gerekiyordu. Eşyaları topladık. Bir on dakika içinde çıkmış oluruz. Böyle Mantamados diye bir yer var. Oraya gideceğiz.
Yani sabah o kadar kötü haldeydim ki sadece makyaj temizleme suyunu almışım yanıma. Onunla çıkarmaya çalıştım gece makyajımı. Bir far falan bir sürü şey sürdüğüm için bir yarım yamalak çıktı. Sonra sabah tekrar çıkardım kalan erimeleri. Sonra bir de biraz yüzüme renk gelsin biraz kapatıcıyla biraz allık bir şeyler, dudak bir şeyler sürdüm. Böyle oldu yani. Bu akşam artık gidince dinleniriz. Öyle bir sabah size de günaydın demek istedim. Böyle Greek kafelerimiz, biliyorsunuz ki burada Greek kafe. Turkish kafe değil. Şu an böyle. Markete geziyoruz böyle. Böyle şeyler. Sonra burada alkoller var. Böyle değişik cipsleri var. Bakın. Şunu denemiştik ama dümdüz baharatlı bir cips yani benim fikrim. Çok da bence önemli değildi. Barbekülü var. Böyle cipsler. Şu karides ama zaten bunu ben kendisini de sevmem. Şu kurabiyeler.
Baksana Zeliş, burada şey var, fakir cipsi.
Ha böyle mi?
Hmm. Sevinç. Bunlar kaç para? Kaç para bu?
on iki kırk.
Kaç para yapıyor?
Buradan beş dakika uzaklıkta bir kilise varmış. Oraya gidiyoruz arabayla. İki sene önce de gitmiştik oraya, beğenmiştik. Şimdi arabadayken de size şu marketten aldıklarımızı göstereyim hemen. Şöyle bunu gösterdim ama. Şöyle bir patates cipsi var incelerden. Ama çok bir şey almadık, merak ettiklerimizi. Sonra şu İle'nin kahvelerinden aldık. Gösterdik inşallah bugün. Sonra üstüne bir şeyler sürmelik duruyor. Ha, karamelli mi aldın bunu? Ice Latte'nin karamel almışsın.
Vanilya değil mi?
Başka da bir şey almadık zaten.
Önce
Antamalos'tayız. Bir kiliseyi gezdik. Sonra burada meşhur şöyle ballı fındıklı yoğurt var burada. Hep böyle satılıyor. Üzerine ekliyorlar. Yoğurdu böyle hazır alıyorsunuz. Üstüne bal ve fındık istiyor musunuz diye soruyorlar. Ben galiba denememiştim geçen sene, hatırlamıyorum. Güzel. Güzel ama bir tanesini bitiremem herhalde. Bir e, iki saat kadar, iki, iki buçuk saat kadar vaktimiz var. E, o sırada bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da on yedi kırk beşte kalkacak teknemiz. Böyle bir kırk beş dakika bir saat arası bir yolculuk oluyor. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Hemen böyle bir deniz kenarı güzel bir yere otururuz. Zaten pazar günü burada çoğu yer kapalı. Yani gezmek isteseniz böyle girebileceğiniz doğru düzgün bir yer yok. O yüzden oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz maksimum yani. Öyle. Şapkamı anneannem örmüş sağ olsun. O yüzden yani iki üç gün boyunca kafamdaydı, dikkat ettiyseniz. Şimdi böyle yürüyerek yavaştan tekneye gidiyoruz. Böyle bir iki yere uğrarız belki. Öylesine vakit geçirmek için. Gördüğünüz gibi hiçbir yer açık değil. Doğru düzgün turistlerden başka insan yok. Yani böyle sokaklar bomboş maalesef. O yüzden sadece biz de böyle bir yürüyüş yapıyoruz. Böyle ara sokaklara girip çıkıyoruz. Bugün öyle geçiyor mecbur. O ne?